Merhaba arkadaşlar, teknodestek kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere iOS 16 güncellemesiyle alakalı, iPhone cihazlara gelen özellikle alakalı duvar kağıdı nasıl özelleştirilir bunu göstereceğiz. İlk öncelikle burada yapacağımız işlem şu yönde olacak. Telefonumuzla alakalı ilk başta kilit ekranındayken uzunca bastığımız zaman burada gördüğünüz gibi yeni ekleyin diye bir bölüm çıkıyor. Bu kilit ekranını özelleştirme ekranı. Mesela bunu seçtiğim zaman burada yeni duvar kağıdı ekle veya yeni duvar kağıdı ile alakalı çok renkli, yeşil gibi renkleri de görebiliyorsunuz. Daha önceki yazılımlarda duvar kağıdı özelleştirme işlemine iOS izin vermiyordu ama buraya şimdi yenilikler getirilmiş. Bu şekilde ekranımızla alakalı tüm güncellemeleri ve özellikleri buradan yönetebiliyoruz. Eğer siz de telefonunuzla alakalı güncellemeleri yapmadıysanız iOS cihazınızla alakalı, iPhone cihazınızla alakalı nasıl bir işlem yapabilirsiniz? Bunu da gösterelim. Telefonunuzun menüsünden ayarlar, ayarlardan genel, genelde yazılım güncelleme. Şu anda benim yazılım donanımımı kontrol ettiğimde 16.0 güncel olduğunu söylüyor. Ve ana ekranda buradaki araçları değiştirebiliyorsunuz. Aşağı doğru kaydırdığınızda veya buraya başka bir özellik kaydırabileceğiniz ekleyebiliyorsunuz. Takvimden başka hava durumunun yanı sırasında notlar olur, alarmlar olur. Bunu bu şekilde yine bu ekrana ekleyebiliyorsunuz. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Herhangi sorun veya sorunlarınızda 11858 teknoloji destek hattımızı arayabilir veya kanalımıza abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.